Benim kendi yaratmış olduğum 15'lik bir güven kazanmakla ilgili benim kendi yarattığım bir formül bu. Zaman kısıtlı olduğu için hızlı hızlı geçeceğim ama yani resmi çekebilirsiniz. İlk önce insanın güven kazanması için itibar önemli oluyor. İtibar nasıl oluyor esasında bana göre? Hazırlıklı oluyor. İkincisi tavsiye vererek oluyor. Daha sonra doğruyu söyleyerek oluyor. Sonra da ilk izlenimde mükemmel bir ilk izlenim yaratarak oluyor. Bu dört olduğu zaman itibar nedir esasında? İtibar bizim karakterimizin gölgesi. İtibar biz değiliz, bizim yansıtmamız. Yani dış dünya bizi itibarla görüyor. İtibar biz nereden görüyoruz? Biz de kendimizi içeriden dışarı görüyoruz. Yani biz kendimizi nasıl görüyorsak dışarıda o itibarı veriyoruz. Bu kadar basit bir şey. O yüzden içimizle dışımız bir. Eğer dışımızda istediğimiz etkiyi yaratamıyorsak o zaman içimizi değiştirmemiz lazım. Dışımızı değil. İkinci konu güvenilirlik. İtibar olmadan güvenilir olamazsın diyor. Yani ne zaman güvenilir? İlk önce itibarlı olacaksın, sonra güvenilir olacaksın. Orada ne gerekiyor? Söz ver yap, söz ver yap, söz ver yap. Bakın biz Yunus Bey'le ne kadar zamanda konuşuyoruz, değil mi? Hiç aksadı mı hiçbir şey? Hiçbir şey aksamaz. Her şey zamanındadır. Değil mi? İnsanız ya, değil mi? Hata. Bende yok öyle bir şey işte. Çünkü ben Avusturya mezunuyum. Bizde yok yani. Bizi Nazi subayları yetiştirdi. Acımasızca. Bizde güzel yazı dersi vardır ya. Güzel yazmazsan sınıfta kalırsın. Güzel yazı dersi var. Ve zaman çok önemlidir. Kafamıza vura vura zamanı öğrettiler yani. Çok önemli. Disiplin yani. Disiplin, öz disiplin ve bunu biz 11 yaşında öğrendik yani. O yüzden bizim için zaman çok önemlidir. Güzel yazmak çok önemlidir. Buna biz okulda öğrenemeyiz. Bunu ileride öğrenemezsiniz. Yani 10 yaşında, yani 15-20 yaşından sonra öğrenemezsiniz hiçbir şeyi. Gerçekten öğrenemezsiniz. Yani çok özel eğitim almanız lazım tekrardan. Ama onun dışında kendi kendinize öğrenmeniz zor biraz. Zamanında olmak önemli bir şey. Karşıdaki insanlarla aynı terminoloji kullanmak. O bir yetenek yani. Karşı insanın kullandığı sözcükleri kullanabilmek. Karşı insanın hatta belki bolca kullandığı şeyleri daha çok kullanmak. Yani dikkat etmemiz gerekiyor. Karşı insan nasıl konuşuyor? Her insanın çok çok kullandığı sözcükler vardır. Üçüncü kelime itibar. Söyledikten sonra samimiyet geliyor. Doğruyu söyleyin. Empatiyle dinleyin. Biraz daha ilişki, takdir edecek sözler söyle. İsimle hitap etti. Esasında biraz samimiyet iletişimle alakalı bir şey. Yani nasıl iletişim kuruyoruz onunla alakalı bir şey. İtibar daha çok bizim en baştaki davranışlarımız, güvenilirlik daha çok bizim yaptığımız, samimiyetin şekilde iletişim kurduğumuzdur. En sonunda kendin olabilmek. Yani doğal olmak. Bol fikirde bonkör ol. İnsanlara korkma. Hani dediği gibi nasıl İsmail Bey diyor, şöyle böyle böyle diyor, ben diyor işte söylüyor. Korkmayın ya. İnsanlara iyilik yapmaktan korkmayın yani. Hani bana karşı hiçbir şey kazanamayacağım. Yapmayın ya. Yani bir insana teşekkür etmek, rica ederim demek, değil mi? Hatırını sormak da bunlar da esasında iyiliktir. Yani çoğu insan iyiliği hep, biz her şeyi parayla eşleştiriyoruz. Para değil yani. Siz gidip yani herhangi bir insana iyilik göstermeniz yeterlidir yani. Çok önemli bir şey. <clears throat> Ondan sonra ortak hareket edin. Yani hareketleri bir şekilde bir noktadan sonra artık beraber hareket edin. Yani beraber hedefe gidin, beraber karar verin, beraber seçimlerde bulunun.
Hemen çözümlere girmeyin. Yani karşı taraftan çoğu zaman satıcılar şunu yapıyor. Ha bir şey duyunca hemen hop bize var. Hop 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 hop. Yapmayın. Ya çok büyük. Biraz daha derine inin yani. Hemen teklifte bulunmayın yani. O yüzden yani ilk ziyaretteki benim oradaki kuşkum oydu yani. Biraz daha müşteriyi anlamak etmek için belki ikinci ziyaret de iyi olabilir. Ve gevşe diyorum ben yani. En sonunda kaybedeceğim bir şey yok yani. Ölüm yok sonunda yani. Gevşe. Yani her zaman aklınıza gelin yani. Bir şey yaparken geliyorsanız gevşeyin. Çünkü yani hayatı bir kere geliyorsunuz.
Yani eğlenmek de diyebiliriz. İşinizi yaparken.
Eğlenmek sonuçtur. Gevşersen eğlenebilirsin. Gevşenin artı şu vardır, düşünme. Şu düşünceden kurtulur. Kadınlar biraz zor ama kadınların düşünmeden kurtulmaları. Yani hep düşünmeden durabilmek çok keyifli bir şey. Hiç düşünmeden. Ben mesela onu 10 yıl önce kazandım yani. Hiç düşünmeden yani. İstediğim zaman hiç düşünmüyorum. Sıfır düşünce. Hiçbir şey düşünmüyorum. Çok güzel bir şey o. O yüzden müşterinin yanında da hiç düşünmeyin. Soruyu hiçbir şey. Önce hazırlığınızı yapın. Dün bir tane danışan bana diyor. Ya diyor, düşünüyorsun ya, adam mükemmel satıcı. Düşünüyor, düşünme ya. Diyor, şimdi şunu yapacağım, şimdi bunu yapacağım, şimdi bunu soracağım. Şunu... Ya düşünme. Artık sen hazırlığını yaptın, bitti artık. Ondan sonra o görüşme sonuna kadar sen bir daha düşünme yani. Ha, yaptıktan sonra görüşmeyi otur değerlendir. Neyi daha iyi yapabilirdin, neyi eksik yaptın onu düşün. Ama görüşme anında kesinlikle hiçbir şey düşünmemeniz lazım. Düşündüğünüz anda hata yaparsınız. Çünkü düşünce ne demektir? Kendimizi düşünmektir. Dünyada başkasını düşünmek diye bir şey olamaz. Başkasını dinlemek olabilir. Anlamak olabilir. Siz sadece kendinizi düşünebilirsiniz. Yani başkasını düşünemezsiniz. Yok öyle bir şey. Düşünemezsiniz yani. Tabiatımıza aykırı yani. Biz hep kendimizi düşünürüz. Kendi ihtiyaçlarımızı karşılarız. Egomuzu tatmin ederiz. Başkası için iyilik yapamayız yani. O yüzden de bunu yapabilmemiz için de şu düşünceden kurtulmamız lazım. Yani anda kalmamız lazım. Evet, nasıl güvenimizi kanıtlamak için 4 tane şey var. Dışa dönüklük. Nesiniz? Bakın, cesur mu, çekingen mi? Konuşkan mı, sessiz mi? Agresif, uysal mı? Duruş, dengeli, heyecanlı, rahat, gergin, sakin, gergin. Ne var başka? Sosyallik, yumuşak başlı, itici, neşeli, asık suratlı, arkadaş canlısı, yabani. Diğerine ilham veren. Bakın bunlar hangisiniz? Hangisiniz onu olun yani. Kendinizi değiştirmeye çalışmayın ama kendinizi tanıyın. Kendinizi tanıyın yani. Kişinizi bilin ve buna göre davranın. Ama karşı tarafa karakterinizi yansıtmanın yolu davranışı, insanlar sizi davranışlarıyla yargılıyorlar. O yüzden davranışlarınızın farkına varın. Ha bunlardan hangisi den rahatsız duyuyorsunuz, değiştirmeye çalışın. Yani çekingen buluyorsunuz kendinizi. Bu konuda bir şeyler yapın yani. Çekingen olmamaya çalışın. Veya çok fazla heyecanlıysanız dengeli olmaya çalışın mesela, belki hata yapıyorsunuz. Çok asık suratlıysanız bunu yenmeye çalışın. Evet, ikna nedir diye sormuştum en başında. İknanın 3 tane tanım var dünyada. Bir kere karşımızdaki insanın algısını değiştirmek, güçlendirmek veya da karşıdaki insanın duygularını değiştirmek veya davranışlarını değiştirmek. Yani değişim birçok şey var. Algı, duygu, düşünce, davranış. Tamam. Bunlar nasıl değişiyor? Bunların değişmesi için kişinin Tutumları, inançları, değerlerinin değişmesi lazım. Hiçbir insanın davranışı kendinden değişmez. Biz bir insanın inançlarını, değerlerini, tutumlarını değiştirebilirsek o insan istediğimiz gibi davranır. Aksi takdirde ne oluyor biliyor musunuz? Keçi gibi inatlaşır sizde. Keçi gibi inatlaşır. Evet, şimdi iknada iki tane şey var. Bir insanı etkilemek var, bir insanı ikna etmek var. Tamam. Bunlar klasik yöntemler. İnsanları duygularıyla, tutkularıyla, güç otoriteyle, uzmanlığınızla ve ilişkilerinizle etkileyebilirsiniz. Ama dünyada benimsenen şey var bununla ilgili. Robert Cialdini diye bir adam var. Türkiye'de satılan İknanın Psikolojisi kitabı vardır. Okumanızı tavsiye ederim. Dünyadaki ispatlanmış, hala geçerli olan, hatta YouTube'da da videoları var. İknayla ilgili. Bir kere karşılık kuralı. Bir insana iyilik yaparsınız, o da size iyilik yapar. O yüzden tavsiyem müşterinize giderken bunu çok hediye götürün. Ben artık bunu ikna oldum. İlk başta bunu ben bir farklı algılıyordum ama bütün müşterilerim bunu yaptığı için özellikle gayrimenkul sektöründe çok kullanılıyor bu teknik. Çay götürüyor, bir şey götürüyor veya da satış sonrasında bir şey veriyor. Yapıyor. Muhakkak vermek zorundasınız. Satış öncesi, satış esnası veya satış sonrasında müşterinize hediye vermek zorundasınız. Nokta. Bunu yapın. Çalışan bir şey bu. Çok iyi bir teknik bu. Veya insanları borçlu bırakın. Yani insanlara karşılıksız, kazanmadan bir şey önden verin. Önden vermek önemli bir şey. Yani bir insan sonradan verme bir kıymeti yok. En baştan vereceksiniz, karşılık insan size borçlu olacak. İkinci konu uzmanlık. İnsanlar bir konuda uzmansanız veya uzman olduğunuzu düşünüyorlarsa size farklı davranırlar. Onun için herhangi bir konuda uzman olmanız sizin için önemli bir şey, güvenlik için. Hoşlanma, insanlar kendilerine takdir eden, öven insanlarla veya kendine benzeyen, kendisi gibi konuşan, davranan veya aynı inanç, değer, hobilere sahip insanlarla daha çok hoşlanırlar. Hoşlandıkları için de iş yaparlar. Yani biz hoşlanmadığımız bir insanla iş yapmayız. Hoşlanmanın yolu da benzerliktir. Benzerlik, ortak arkadaşlara sahip olmak, ortak hobilere sahip olmak, ortak hayat görüşüne sahip olmak. Tamam, veya da ortak şimdi çocukların aynı okula gitmesi, ortak yaşam tarzına sahip olmak. Toplumsal kanıt, insanlar karar vermek istemezler. Çünkü insan hata yapmak istemez. O yüzden insanlar belirsizlik ortamlarında çoğunluğa bakarlar. O yüzden siz genelde bir kafe boşsa girmezsiniz içeri kötü diye. Sıra varsa girmek için oturup sırada beklersiniz. Bu insan psikolojisi. İnsanlar her zaman için davranışlarına başka insanların davranışlarına göre karar verirler. Önemli bir şey. Başka insanların davranışına göre karar verirler. O yüzden de biz her zaman için gerektiği zaman markamızın gücünden faydalanmalıyız. Firmadaki verilerden, bilimsel verilerden kesinlikle kullanmalısınız. Yani müşteri kararsız kaldığı zaman ısrar etmeyin. Elinizdeki o kadar zaman satış yapıyorsunuz. O elinizdeki veriler bir yerde toplansın. O verileri kullanın. Yani deyin ki işte 10 kişiden 9'u, 10 kişi. Yani çoğunun ne yaptığını gösterin buna yani. Eşit müşteri ikna olmuyor değil mi? Gayet doğal. O zaman değil ki hiç sorun değil. Biz 1000 tane müşteriye bunu yaptık. Bir müşterinin işte 700'ü böyle yaptı.
Tamam. Tutarlılık. Müşteriden önce söz alırsanız satışı daha rahat kapatırsınız. Önce tutarlı olun yani. Müşterinin niyetinin veya da önceden mesela bir form doldurtun. O yüzden önemli bir şey. Bence müşterinin bir hizmet sözleşmesini imzalaması bence hiç önemi yok. Ama müşteri için önemli çünkü onu imzalayan insan muhtemelen size çalışacaktır yani. Onun içindir. Yani çalışıp çalışmadığıyla ilgili tutarlı olmasını sağlar o baktığında. Veya başından kişinin belli konularda size söz vermesi, zaman vermesi o kişinin onunla ilgili yine tutarlı olması sağlar. O yüzden mümkün olduğu kadar insanlar önceden belli konularda söz alın. Ki kişi ileride onlara vazgeçmesin. Otorite önemli bir şey.
Form doldurmak nasıl fayda sağlar?
Efendim?
Form doldurmasını sağlayayım dediniz ya, o nasıl?
Form doldur mesela. Deyin ki çok basit mesela geldi ofisinize. Bizim bir anketimiz var. Bunu doldurmuşsunuz deyin. Veya bizim kurumsal bir firmayız. Genel bir müşteri görüşmeden önce sizden bu bilgileri almak zorundayız dersin. Kişi doldurmayı reddederse ama doldurursa muhtemelen o iyi bir şeydir yani. Sonra, hiç önemli değil.
Bu formun içeriği ne olmalı mesela? Yani kişiye özel Anladım.
Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. O form doldurması önemli olan. Önemli adamın niye oradaki şeyi, bakış açısı. Bakış açısı. Onu doldurur zaman onun için zaman harcadığı için ona göre muhtemelen yani hayır demesi daha zor olacaktır. Ama onu yapmazsa en başta o onun bir göstergesi. Demek tam alıcı değil veya tam sizin konusunda size güvenip güvenmediğini bilmiyorsun. O yüzden. Evet, otorite önemli bir şey. Her zaman için müşteri ikna edemiyorsanız daha üst kişiyle görüştürün. Çoğu satıcı şunu yapıyor yani. Her şeyi kendisi yapmak. Yapmayın ya. Sizden daha etkili, daha kıdemli, daha büyük markaları görüştürtün. İşte bölge müdürünü görüştürün, genel müdürünü görüştürün, firma partnerini görüştürün. Yapın bunu. Çoğu insan yardım almak istemiyor. Yok, yardım almak sizin eksikliğiniz değil yani. Yardım almak esasında kurumun gücüdür. Kurumun gücü. Ve çok önemli bir şey bu. Yani o firma sizden ibaret değil. Burası bir sürü insan var burada. Değil mi? Müşteri diyecek yani ben Ahmet olmazsa Mehmet'i arayabilirim. Bu çok büyük bir güvence benim için. Ama Ahmet oldu, bir şey oldu, hasta oldu, Covid oldu, ne yapacağım? Ortada kaldım. Kim takip edecek bunu? Gibi. Evet, bunun için ikna etmek için önemli şey, önce siz kendiniz ikna olun. Eğer enerjiniz o gün iyi değilse satış yapmayın. Evde oturun veya oturup başka şeyler yapın. İnanç ve değer sisteminizi gözden geçirin. Eğer inanç ve değer sisteminiz sizin yaptığı işe karşı çalışıyorsa bunlar konusunda düzenleme gitmeniz gerekiyor. Siz hangi standart, sizin fiyatı, kendi fiyatınızı veya kendi komisyonunuzu pahalı bulmayın. Yani satıcının yaptığı en büyük hata da şu. Kendi yaşamdaki elindeki maddi yani şöyle söyleyeyim. Kişinin aylık geliri çok düşükse çok pahalı bir şey satarken zorlanıyor. Çünkü o kadar parayı hayatında hiç görmemiş. Onu savunamıyor yani. Esasında bugün pahalı bir şey satmanın zorluğu şudur yani. Siz gidip de ne bileyim ayda 5-10 bin lira maaş varsa gidip Ferrari satarken zorlanırsınız. Yani o arabaya 460-500 bin euro vermek sizin için çok zordur. Onu savunamazsınız. Çünkü hayatta çok kadar parayı görmemişsinizdir. O yüzden şunu diyorum ben, bunu tavsiye ediyorum, size diyorum. Eğer yaşam standartınız düşükse Para biriktirin, zengin insanlar gibi yaşayın. Bakın bu çok önemli bir şey. Onun için diyorum ben koçluk yaptıklarıma haftada bir kere diyorum en pahalı restorana git. En zengine gitti kafeye git. O sizin yani o hizmet vermiş olduğunuz bölgede Muğla diyelim. Gidin orada en zenginler nerede? İşte yat kulübüne gidiyorsun, siz de yat kulübüne gidin. Haydi bir kere gidin. Ama görünün yani. O zengin insanlar nasıl yaşıyor? Rahat olun. Çünkü o zengin insanlarla konuştuğunuz zaman ezilirsiniz. O yüzden de sizin de onunla aynı standarda gelmeniz lazım ki masada oturduğunuz zaman eşit görün kendinizi. Eşit görmek çok önemli bir şey. Çoğu insan ezik duruyor çünkü. Anlıyor musun? Onu güçlü görüyor. Değil esasında. Hepimiz insanız sonuç olarak. Ama o yüzden o standartlarınızı gerektiği zaman yükseltmeniz lazım ki rahat edin. Evet, bir de nereye odaklanıyorsunuz? Eğer görüşme esnasında siz nereye odaklanıyorsanız müşteri odaklanır. Eğer siz fiyata odaklanırsanız veya komisyon odaklanırsanız müşteri odaklanır. Yani siz nereye odaklanıyorsunuz müşteriniz de oraya odaklanır. O yüzden siz değere odaklanırsanız müşteri değere odaklanır. O yüzden en baştan yapmanız gereken şey değerlere odaklanmak. Fiyata veya komisyon oranı değil. Okey. Evet, ikna
Mesela benim bir şey dikkatimi çekiyor. Sözünüzü kestim ama odaklanma dediğiniz için çok kısaca söyleyeceğim.
fokus. İngilizcesi fokus.
Evet. Mesela gittiğimizde hemen bazı müşteriler diyor ki ne kadar komisyon alacaksınız bizden?
Der.
Ben de diyorum ki önce bir şirketimizi anlatayım.
Ne yapıyorsun? Demeyin, hiçbir şey demeyin. Sessiz kalın.
Öyle mi?
Tabii.
Peki. Ya direkt fiyata odaklanmasını istemiyorum mesela ben.
Aa, hayır, sakinleşme. Diyorsun bak siz çok güzel, siz bana öğrettiniz. Ona kadar sayıyorsunuz ya.
Hı.
Karşı taraf bir şey söylerse, sizin istemediğiniz bir şey söylerse ona kadar sayın içinizde.
Mesela cevap vermiyor.
O da hiç cevap vermeyelim mi o zaman?
Verme tabii. Verme tabii. Ne bileceksiniz ki?
Ama cevap vermediğimizde 10 saniye.
Ama 10 saniye diyorum ya, 10 saniye vermeyin diyorum.
Yani 10 saniye vermiyoruz zaten, şok olup duruyoruz.
10 saniye verme. 10 saniye. Çünkü 10 saniye çünkü 10 saniye siz otomatik pilot moddasınız. Panik moddasınız. Sağlıklı cevap veremezsiniz. Korkuyla hareket edersiniz. Panik mod. Ona kadar sayın. Siz kendiniz yapıyorsunuz gibi. Burada aynı şeyi yapın. Ona kadar sayın. Sakin olun. Nefes alın yani. Yani ona kadar saymak demek iki şey. Ya nefes alıp verin derin.
Evet.
Veya ona kadar içinizden sayın. İkisi de olur. Bazı insan nefes alıp vermeyi sevmiyor.
Hafif gülümseyebilir belki.
Yani o biraz zor. O kadar gerginken gülümsemek biraz zor olabilir. Baştan gülümsemeniz daha iyi olabilir. Sondan değil. <laughs> En baştan gülümseyin, o sizi korusun. Yani gevşesin yani. Ama ya gerginken böyle yapamazsınız yani.
Zaten çok gülümseyip girersek
Bu fiyat olmaz dedi. Böyle olmaz. <laughs> Şöyle bir gülümse, şöyle bir <laughs> gülümseyin değil. Gülümseyin, rahatlayın değil. <laughs>
Ya da bazen şöyle oluyor. Hizmet bedeli alıyorsanız hiç görüşmeyelim diyorlar görüşmenin en başında.
Evet, tamam.
Ne diyeceğiz o zaman?
Sınır koyuyor. Sınır koyuyor.
Evet.
Evet, yani işte bunların cevabını bileceksin.
Bir bariyer koyuyor.
İşte bu olacak. İşte bunlar hepsi deneyim işte yani. Yani bunlar cevabınız olmalı yani. Böyle bir şey biliyorsanız oturup düşünmeniz lazım. Buna göre nasıl davranmanız lazım diye.
Ya da diyor ki hocam siz yoksa emlakçı mısınız?
Ne diyor?
Yoksa siz emlakçı mısınız?
Ha, aşağılıyor sizi yani.
Yani aşağılıyor.
Ha, ama ne yapsın?
Ben yani evet Emlakçı değilim.
Püskürtüyor sizi. Şimdi orada işte o için orada bir sessizlik, orada bir frene basmak önemli bir şey yani. Hatta uzun bir fren yani demek lazım yani. Tamam yani orada sessiz kalmak esasında sizin cevabınız yani sessiz kalmak da bir cevaptır. Yani siz bana hakaret ederseniz ben cevap vermezsem cevaptır bu esasında. Cevap verirseniz demek o konuda yanınız var. Hayır ben gayrimenkulcü değilim dediniz. Ne oldu? Bitti itibarınız yani.
Savunmaya geçmiş durumda.
Evet aynen çok güzel. Aynen savunmaya geçirmeyin kendinizi. Sakin olun. Düşünün. En doğru cevap nedir? Onu yapmaya çalışın. Veya cevap
Konuyu değiştirmek.
konuyu değiştirin. O da güzel bir şey. Şimdi bakın iknada şu var. Bu toplantı. Bunlar işte ben tavsiyem bu. Yani bir müşteriye gittiğiniz zaman bu benim kullanmış olduğum sistemi kullanın. Biraz zordur. Yani kolay değil ama yapabilirsiniz. Bugün bizi neden buluşuyorsunuz? Yani bir insan size randevu vermişse veya vermişse o adam orada niye var? Bir kere sorun ki. Burada niye burada? Bu çok zor bir soru ama yapabilecek bir soru. İkinci soru, bugün neyi başarmak istiyorsunuz? Diğer bir soru. Bugün neredesiniz ve yarın nerede? Yani bugün neredesiniz, yarın nerede olmak istiyorsunuz? Probleminiz nedir? Bu toplantı her şeyi çözmüş ve başarmış olsaydık bu toplantı nasıl olurdu? Yani o zaman yani toplantı sonundaki başarıyı nasıl tanımlıyor? Beklentisi nedir? Tamam. Bunları her yerde kullanabileceğiniz çok basit sorular, zor sorular. Çünkü direkt karşıya yani herkes bu soruları soramaz tabii. Ama bu üçüncü soruyu sorabilirsiniz yani. Nerede, nereye gitmek istiyor? Neyi başarmak istiyor? Bu toplantı başarı geçecekse başarı nasıl tanımlıyor? Onun için başarı nedir? Ondan sonra herhangi bir problem var mı? Karar verme, engeli var mı? Veya herhangi bir kararsızlığı var mı? Veya bu toplantının amacı nedir? Yani en baştan nedir? Bu toplantıyı biz niye yapıyoruz? Değer, kalite, fayda, hizmet bölü fiyat. Bu kadar basit. Kalite, fayda, hizmet bölü fiyat. Fiyat ise komisyonunuz şey. Şimdi eğer, şunu diyorum ben, eğer siz kalitesi, yani kalite marka değilseniz, müşteri herhangi bir diğer rakiplerinizden ek bir fayda sağlayamıyorsanız, hizmet sunamıyorsanız o zaman en düşük fiyatı verin bakın. Onu diyorum yani. Yani siz ya en düşük fiyatı sunun veya en yüksek fiyatı sunun. Arayı sunmayın. Tamam mı? Yani hizmet veriyorsanız, kaliteliyseniz, kurum olaraktan değer yaratıyorsanız yapmanız gereken şey yüksek fiyat sunmak. Eğer bunları sunamıyorsanız rakiplerinize göre yapmanız gereken en düşük fiyatı sunmak. İki tane seçeneğiniz var. Ortada kalırsanız kaybedersiniz. Yani ya pahalı olacak ya düşük olacak. Ortadaki olan şey her zaman yıpranır. Değer teklifi nedir? Değer teklifi benim nasıl yardımcı olabilirsin? Bir kere bu. Yardım etmekle alakalıdır. İkincisi ise farkın ne? İki tane soru var. Bana nasıl yardım edeceksin? Farkın ne? İki tane çok basit. Bunların cevabını vermek zorundasınız değer yaratabilmek için. Müşterinin yaptığınız görüşmelerde niyetinizi müşteriniz için değer yaratmaya kaydırın. Ve onların muhakkak aldığı sonuçlardan sorumlu kalın. Yani onun almış olduğu sonuçlar sizin de başarınızı belirlesin. Ve onlara yardımcı olmaya çalışın. Tamam, bugün değil, gelecek içinde.
Şimdi itirazlara gelelim. Ondan sonra ara vereceğiz. İtirazlar şu. İtirazlar çoğu kez satıcıdan kaynaklanır. Müşteriden değil. İtirazın kaynağı satıcıdır. Müşteri değildir. Bir kere bu. İkincisi, bunun iki tane sebebi vardır. Temel satış hastalığı diyoruz. Değer oluşturmadan çözümlere girmek veya karşımızdaki insan ihtiyacını anlamadan çözüm sunmak. Tamam, iki şey var. Anlamadan çözüm sunmak, değer oluşturmadan çözüm sunmak. Bunlar olduğu zaman direkt itiraz gelir. İtiraz esasında budur. Sizin yaklaşımınıza itiraz var müşterinin. Bu işi yapma şeklinize, bu işi yönetmenize karşısı var. Fiyatınıza değil. Bu tamamen size karşı olan bir itirazdır. Kuruma karşı değil yani. Bir de gerçek itirazlar vardır. Bakın itirazların %62'si gerçek değildir. Ama bunlar gerçek itiraz. Bunlar olduğu zaman müşteriye teşekkür edin. Bilgilerini alın ama o iş yapmaya çalışmayın. Size eğer güvenmiyorsa, karar verme yetkisi yoksa, ihtiyacı yoksa, acelesi yoksa, parası yoksa, zamanı yoksa, kaynağı yoksa, yapacak insan gücü yoksa. Tamam mı? Bunlar olmadığı zaman olmaz. Bunlar gerçek itirazlardır. İtirazlar diğerleri nedir? Bahane. Yani esasında itirazlar bahanedir ama bunlar gerçek itirazdır. Şimdi en çok itirazlar esasında daha sonra düşüneyim, param yok, pahalı. Tamam, dünyada en çok kullanılan itirazlar bunlar. Bunların hepsi için sizin cevaplarınızın hazır olması lazım. Birisi daha sonra dediği zaman, geçen gün mesela buna ilgili bir gayrimenkulcü geldi bana, dedi ki ya dedi işte almak istiyorum ama dedi işte Ocak'ta görüşelim demiş. Tamam işte diyeceksin ki o zaman Ocak'ta aldığı zaman para kaybedeceğini söylüyor. Çünkü herkes Ocak'ta alacak. Sen bugün alırsan daha iyi ama yılbaşından sonra alman çok bir para kaybedecek. Yani müşteri daha sonra dediği zaman onun nedenlerini öğrenin ama bugün almasının ona daha çok kazanç elde edeceğini ikna edin. Düşüneyim diyorsa neyi düşünecek? Hiçbir insan düşünmez tek başına. Bir bahanedir düşünmek. Hangi konu düşünecek? O konuda yardımcı olmaya çalışın. Param yok diyorsa yardımcı olun finansmanına. Pahalı diyorsa da anlamaya çalışın. Neye göre pahalı? Neye göre pahalı? Rakibe göre mi? Kafasındaki göre mi? Evet, bu da son tekniği anlatacağım. Olayları nasıl algıladığımız, hop pardon. Olayları nasıl algıladığımız gelirse takıldı. Nasıl bir olayları nasıl algıladığımız büyük ölçüde bize nasıl sunduğu. Yani algıyı biz yaratıyoruz. İtirazı biz yaratıyoruz. Yani hep bunları satıcı yaratıyor. Nasıl sunduğumuz, nasıl anlattığımız, nasıl müşteriyi yönlendirdiğimiz belirliyor. Şimdi dünyadaki en önemli tekniği anlatacağım size şimdi. Bunun adı çerçeveleme. Biliyor musun? En büyük dünyada bilinçaltını ettiğim en büyük. Bunu bütün reklamcılar yapıyor ama benim çok kullandığım teknik bu. Çerçeveleme demek müşterinin düşünce sistemini değiştirmek. Algılarını değiştirmek. Nasıl yapıyoruz bunu? Çok basit. Bir şey anlatırken yapıyoruz.
Bu ürün %90 olasılıkla düzgün çalışıyor. Bu ürün %10 olasılıkla hata veriyor. Hangisi seçersiniz?
Sol tarafta.
Tabii çerçeve o da. Aynı şey farklı. Demek ki sizin sunuş şekliniz müşteri, yani diyorsunuz ikna. İkna akıldır bir yerde. İkna bir sizle alakalıdır. İki, sizin iletişim becerinizdir. Yani bir şeyi nasıl sunuyorsunuz ki karşısı algılıyor. Yani gidip siz yani hata diye konuşursanız kaybedersiniz.
O %90'ı düşünmez zaten orada. %10'a odaklanır.
Kursa katılan 10 kişiden 7'si iş bulabiliyor. Kursa katılan 10 kişiden 3'ü iş bulmakta zorlanıyor. Aynı şey. Tamam.
Olumlu ön plana çıkarıyor.
Efendim?
Olumlu ön plana çıkarıyor.
Ama bu yetenek tabii yani. Yani o kadar kolay değil bunu yapmak için. Yani %10 şekerli, %90 şekersiz. Bir tane bunun hikayem var. Bir gün bir kişi şeye gitmiş. Rahibe gitmiş. Demiş ki rahibe. Rahip demiş. Sana bir şey soracağım demiş. Ben demiş İncil okurken demiş, sigara içebilir miyim demiş. Yok oğlum demiş. Olur mu öyle şey demiş. Kesinlikle yasak demiş. Kesinlikle hiçbir şey Tanrı ile senin arana girmemesi lazım demiş. Sonra başka birisi geldi demiş ki rahibe. Peki demiş ben demiş sigara içerken demiş İncil okuyabilirim demiş. Tabii oğlum demiş. Her şartı okuyabilirsin demiş. <laughs> Tamam yani o yüzden yani soruş şeklimiz çok önemli bir şey. Yani nasıl sunduğumuz. Şu önemli teknik söyleyeceğim. Bir şey kaybetmenin verdiği acı ve korku her zaman sahip olmanın verdiği hazdan fazla. Şu an anlatmaya çalışıyorum. Müşterinizi iyi şey anlatmanız özellikle Türkiye'ye çok zor ikna etmeniz. Yani ama müşterinize bir şey kaybetme korkusu verirseniz, yani fırsatın gideceğini, bu fırsatın gelmeyeceğini, kesin işiniz çok uygun bir teknik esasında hep daha çok, daha rahat ikna edersiniz. Çünkü insan çok fazla bir şey iyi olacak, çok kazanacağım da girmiyor çünkü öngöremiyor. Ama kaybedeceğimizi hepimiz anlayabiliriz. Ama kazanacağımızı bilemeyiz. Bugün Bitcoin'e girelim dediğiniz zaman, değil mi? Yani garantisi var mı kazanacağımızın? Ama biz desek ki Bitcoin'e bugün girmezsen çok büyük para kaybedeceğiz desek olay farklı. Yani bizim tamamen orada anlatım şeklimizle alakalı bir şey. Eğer bu videomu beğendiyseniz diğer videolarımı da takip etmek için abone olmayı unutmayınız.